Tasavvufun boyutları. Annemarie Schimmel. Ön söz. Sufilik ya da tasavvuf üzerine yazmak olanaksız denecek kadar güç. Daha ilk adımını atar atmaz uzayıp giden sıra dağlar çıkıyor insanın karşısına. İlerledikçe de hedefe varmak gittikçe güçleşiyor. Kişi İran tasavvuf şiirinin gül bahçelerinde de kalabilir, teosofik spekülasyonların dondurucu doruklarına da çıkabilir. Erenlere tapılan aşağı düzeylerde kalabileceği gibi sufilik, Allah ve dünyanın niteliği konusunda kurumsal tartışmaların engin çöllerine de uzanabilir. Sabahın gün ışığıyla yakanan, yıkanan ya da serin akşamın morumsu sisine sarılı yüce dorukların güzelliğinin tadına da varabilir. Ancak gerçek olan tasavvuf kuşu Simurg'un yaşadığı o en uzak dağa pek az kişinin vardığı. Öyle ki oraya varıldı mı bir kez insan bir de bakıyor, ulaştığı yer kendi içindeymiş meğer. Sufiliğin tarih ve fenomenoloji açısından ana çizgilerini belirtmek herkesi doyurabilecek gibi değil. Kimi yanı üzerinde biraz fazla durunca insan ister istemez başka yanlarını savsaklamış oluyor. Eldeki doğu ve batı kaynakları yayımlanmış olsun olmasın sayılamayacak kadar çok. Demek bu açıdan da dört başı mamur bir yapıt söz konusu değil. Bütün bunlara karşın Harvard Üniversitesi'ndeki öğrencilerim sufilik üzerine hazırladığım derslerin temelini oluşturan bu notları bir araya getirmem için ellerinden geleni yaptılar. Bu, not, bu notlar Doğu İslam ülkelerindeki, özellikle de Türkiye ve Pakistan'daki nice dostlardan öğrenilen kişisel yaşantılar ve ebedi kanıtlardan oluşmuştur. Müsveddeleri okuyup dil açısından önerilerde bulunan bazı yerlerin sadeleştirilmesinin daha iyi olacağını söyleyen Massachusetts Norton Wheaton Kolej'den Doktor Charles Forman'a teşekkürü borç bilirim. Kitabın içerdiği Hint Müslüman kültürünün incelenmesi uğruna cömertliğini esirgemeyen Harvard Üniversitesi'nin Ozai Durrani Vakfı'na ayrıca teşekkür borçluyum. Yıllar boyu özellikle de son kez daktiloya çekilirken annem gerçek bir sufi sabrı ve sevgisiyle yapıtımın tamamlanmasında benden desteğini esirgememiştir.